Günaydın. Dün ortalama bir hacimle Nasdaq'ın önderliğinde Amerikan endeksleri yeni zirveler kaydetti. Görüyorsunuz Nasdaq tarafında net bir yeni zirve var. Yine geride kalan Russell tarafına da baktığımızda zirveye artık son derece yaklaşmış durumda. Çok ufak bir farkla en yüksek seviyeyi görmedi ama kapanış bazında da aşağı yukarı yeni zirvelere gelmiş durumdayız. Dolayısıyla S&P'de de benzer bir durum var. S&P'de yine %1'lik bir hareket yukarı veya aşağı, biliyorsunuz aşağı yukarı 50 gündür gelmiyor. Ama yukarı hareket yeni zirvelerle sonuçlanacak şekilde ilerlemeye devam ediyor. 200 günlük ortalamaya olan uzaklığına da baktığımızda aşırı diyebileceğimiz, abartılı diyebileceğimiz bir seviye söz konusu değil. Tabii yukarı hareketin oldukça uzun bir süredir net büyük bir düzeltme yapmamış olması her zaman konuştuğumuz gibi bir düzeltme ihtimalini ayakta tutuyor. Ama dönüp de baktığımızda bu nereden gelecek, nereden gelebilir? Bir işsizlik verisinden gelebilir. Yarın açıklanacak olan, ki bugün ADP var ama çok önemli değil. İkincisi de artık yavaş yavaş her ne kadar endeksten çıkmış olsa da gelecek olan karlarla Alcoa'nın haftaya başlayacak ve gelecek olan karlarla bir realizasyon görebiliriz veya yukarı hareket devam edecektir. Sabah mailde paylaştım. Burada tekrar göstermek istiyorum. Birinci çeyrek içindeki karların hareketine baktığımızda oldukça sert bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu tabi S&P'nin hemen yanıt vereceği anlamına gelmez. Örneğin şurada görüyorsunuz aşağı yukarı 1997'den 2000'e kadar benzer bir durum oldu ama endeksler son derece hızlı bir şekilde yukarıya devam etti. Yine 2005 yılında zirve olduğunu ama krizin endekslerdeki düşüşün ve resesyonun 2007'de başladığını görüyoruz. Dolayısıyla burada endeks dönüyor veya başka bir anlam çıkartmak gereksiz ama eğer bir dönüş hareketi başladıysa, ortalamaya doğru bir dönüş hareketi başladıysa önümüzdeki çeyreklerde de bilançolarda veya GDP içindeki şirketlerin ağırlığında bir gerileme görülecek demektir. Bunlar önümüzdeki kriz açısından bizim takip etmemiz gereken öncü indikatörler olabilir. Asya tarafı doğal olarak son derece yeşil diyebiliriz. Gerek Amerika'nın kapanışı, gerekse ekonomik veri olmamasından kaynaklanan bir yukarı hareket var. Burada Avustralya tarafı kuvvetli, yine Hindistan'da %1'lik alışlar görüyoruz. Şangay'ın da yatay kaldığını görüyoruz. Ekonomik veri açısından baktığımızda Japonya'da para tabanının açıklanması söz konusu. Şurada da durumu gösterirsem nasıl bir gelişme olduğunu para tabanında görebilirsiniz. Tabii belli bir noktadan sonra Japon yeni artık buna tepki vermiyor. Burada beklenti ne? Eylül-Ekim gibi Japon emeklilik fonlarının ve devlete bağlı olan fonun Japonya'daki hisselere alokasyonunu arttırması. Bu tabi hisse senedi piyasasını olumlu etkileyecektir. İkinci alternatifte yabancı hisselere olan alokasyonu arttırması. O da Japon yeninde bir satış demektir. Ben bu gelişmelerin belli ölçüde tabii ki pozitif etkileyeceğini düşünüyorum ama bu sene için çok fazla daha önce de sene başından beri söylüyorum, favori endeksim Nikkei değil, olması gereken Amerika tarafı. Amerika tarafında da bir düzeltme gelirse mutlaka alış fırsatı olarak değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Buradan paritelere hemen geçelim. Paritelerde aslında söyleyebilecek çok yeni bir şey yok. 50 günlük ve 200 günlük ortalamaya sıkışmış durumda. Bu çok da beklenmeyen bir hareket değil. Daha önce de paylaşmıştım. Tekrar gösterirsek risk reversal'lara baktığımızda yukarı bir hareket beklediğini gösteriyordu. Şu anda yataya dönmüş durumda. Bizi hala 37.15 civarına götürebileceğini düşünüyorum. Bu seviyenin üzerine çıkarsak eğer 37.15'lerin, o zaman resim biraz değişecektir. Tabii burada özellikle yarınki ECB toplantısı önemli olacak. Orada ufak bir ihtimal oranlarda bir değişiklik yapılabilir. Yani hafif bir indirim daha gelebilir ama çok fazla etkisi olmayacaktır. Bunun dışında belki ECB quantitative easing konuşmalarıyla müdahale etmeye çalışacaktır ama son toplantıdan bu yana baktığımızda hem aldığı kararların etkilerinin daha görülmesi söz konusu değil. Özellikle LTRO konusunda zaten sene sonunda başlayacak olan aktiviteler bunlar. Hem de arada gelen verilere baktığımızda çok net bir toparlanma veya bozulma görülmediğinden dolayı yarınki toplantıdan ECB'nin çok agresif bir tavır takınacağını da açıkçası zannetmiyorum. Bu arada ECB demişken hemen şurada Yellen'ın bugün konuşması olduğunu da söyleyeyim. Yarım saatlik kendi konuşması olacak. Ardından Lagarde'la beraber bir sohbetvari karşılıklı görüşmeleri olacak. Çok büyük bir ihtimalle ekonomi ile ilgili çok net açıklamalar yapmayacaktır. Ama finansal regülasyonlar, volatilitenin düşük olması, neler yapılması gerektiği, global büyümenin nereye doğru gidebileceğine dair işaretler alabiliriz. Japon yeni tarafına gelirsek az önce söyledim. Japon yeninde fonların bir alokasyon değişimi etkili olabilir ama bu beklenti piyasada zaten var bir süredir. Dolayısıyla çok aşırı da yansıyacağını, fiyatlanacağını zannetmiyorum. Söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. 101.20 seviyeleri test edildi ancak kırılmış değil. Belki daha da güvenli bakarsak 100.80'lerin kırılmasını bekleyebiliriz. Yukarı tarafta da eğer tekrar bir rebound başladıysa 102.80 seviyeleri önemli olacak. Henüz bu band kırılmış değil. Son derecede iyi bir trade bandı gibi gözüküyor. Ama elbette kritik seviyelerin altına stopları koymak şartıyla.
Pound tarafında da baktığımızda 1.72 hedefine doğru hızla geldiğini görüyoruz. Artık bir 50 tik kaldı. Ondan sonra 72'ler civarında biraz dinlenecektir. Ama önemli bir yerden kurtuluyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla 72 seviyeleri aştıktan sonra bir ufak düzeltme, ardından daha yüksek seviyelere doğru da, bu arada 72'lerde şurada görüyorsunuz, daha yükseklere doğru devam edecek. Tabii ara tarafta bakarsak birkaç tane daha ilginç veya farklı diyebileceğimiz para birimleri var. Şurada biraz sıkıştırırsak görüyorsunuz Kanada doları kurtulduğu yerlerden yerlere doğru geri dönmüş durumda. Dolayısıyla bu seviyelerde biraz destek olabilir diye düşünüyorum. Yine biraz uzun vadeli bir görüntü ama şurada bu gerçekten uzun vadeli bir görüntü. Şurada eğer Avustralya doları, Yeni Zelanda doları tarafına bakarsak 1, 2, şunun hepsini 3 sayıyorum ve dördüncü kez test edilen büyük bir ana destek seviyesindeyiz. Yani 100.5 seviyeleri diyelim yuvarlak olarak. Bu seviyelerin kırılması durumunda yine çok büyük bir hareket olabilir. Altı boş ve aşağı yukarı 88'den itibaren de alırsak çok ciddi 26 senedir kırılmamış bir destekten bahsediyoruz. Kırılması çok büyük bir harekete neden olabilir. Burası da takip edilmesi gereken orta vadeli olarak baktığımızda diğer unsurlardan bir tanesi. Altın tarafına gelirsek altında 1330 seviyesi test edildi. Kırılamadı. İlk aşamada kırılamaması normal. Bu tarafta hala ana yön yukarı ama benim hala FED tarafından gelecek olan bir darbeden kaygım var. Yani kesinlikle buradan sonra hep yukarı gideceğiz tarzında bakmıyorum ama aşağı doğru hareketler, tabi spot piyasada konuşuyorum. Kaldıraçlı baktığımızda en ufak bir hareket çok etkili olabilir. Aşağı doğru hareketler alım fırsatı olacak ama Amerika'da istihdam tarafında, enflasyon tarafında Fed'i zor duruma sokacak veriler göreceğiz. Dolayısıyla altında da yukarı hareket başladı, artık hep yukarı gidiyoruz diye düşünmemek lazım ama 1330'ları aşabilirsek önce 1360 seviyesi, ardından da şurada gördüğümüz aşağı yukarı 1400'e gelen seviye test edilecek gibi gözüküyor. Aşağı tarafta da şimdilik 1180-1170 aralığı alımların yapılabileceği seviyeler olarak göze çarpıyor. Gümüş tarafına bakarsak gümüş dün iyi bir toparlanma gösterdi gün içi hareket olarak ama kapanışı zayıf bir kapanıştı. Yine Standart göstergemiz altın gümüş rasyosuna da baktığımızda birkaç gündür gümüşün liderliğini kaybettiğini görüyoruz. Yani şu anki altındaki yukarı hareketi iyi buluyorum ama çok sağlıklı olmayabilir. O açıdan dikkat etmemiz lazım ama 200 günlük ortalamaya dönüp tekrar aşağıya doğru hareketlenirse çok mükemmel bir hareket olmuş olacak. Dolayısıyla şimdilik bu hafif zayıflamadan fazla bir anlam çıkartmak istemiyorum. USDA sonrası oldukça sert satış yiyen mısır ve buğdaya tekrar göz atalım. Burada önemli seviyeye doğru hızla yaklaşmış durumdayız. Bu seviyelerin kırılması durumunda kısa vadeli olarak baktığımız bullish case ciddi anlamda darbe yemiş olacak. Yani bu seviyelerin kırılmaması lazım. Aslında güzel bir formasyon da oluşmak üzere. Özellikle şuradaki verdiği tepkiyle karşılaştırırsak buradan hızlı bir yukarı hareket görebilirsek tekrar 80'lerin üzerine aslında oldukça güzel bir fiyat yakalamış olacağız. Ama hemen şunu da eklemem gerekiyor. Trend göstergelerine baktığımızda negatif trendin, baskının hala var olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla az önce gösterdiğim RSI'deki uyumsuzluk çok da etkili olmayabilir. Yine Mısır tarafına bakarsak Mısır'da maalesef görünenden, yani buğdayda gördüğümüzden daha kötü bir görüntü var. Hem şurada gördüğümüz, bu arada aralık vadeye bakıyorum. Şurada gördüğümüz 433'ün kırıldığını görüyoruz. Üzerine çıksaydı eğer hızlı bir şekilde pozitif bir gelişme olacaktı ama şu düşüşten sonra biraz negatif bir görüntü oluşmaya başladı. Dünkü yeni bir dip görerek mum grafiğe çevirdim. Biraz daha net bir tablo verebilir. Şurada görüyorsunuz bir hammer dediğimiz görüntü oluştu. Buradan yukarıya doğru dönebilirsek Mısır'da da tekrar alım tarafında bakılabilir diye düşünüyorum ama kısa vadeli görüntünün bozulduğunu söylemek gerekir Mısır'daki bu hareketle. Son olarak 10 yıllıklara bakalım. Burada 2.56'lara geldik ama kritik seviyelerin kırılmadığını görüyoruz. Hala ciddi bir yukarı hareket söz konusu değil. Bunun üzerine S&P'de atarsak aslında tedirgin edici görüntülerden bir tanesi daha tekrar geliyor. Görüyorsunuz bir süredir S&P ile arasındaki bağlantı, aynı yöne gitme isteği kırılmış durumda. Bu tabii uzun sürede kalıcı olabiliyor. Çok fazla bir zamanlama açısından işaret vermiyor ama beklenen düzeltmenin de geciktiğine dair diğer işaretlerden bir tanesi olarak bakılması lazım. Ama tabii ki endeksteki fiyat hareketi bütün dirençleri kırdığı için hala şu anda yukarıya doğru özetleyebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.